Tokat merkezde bir veteriner kliniğine konuk oluyor ve veteriner hekim Fatih Koç'u tanıyoruz.
Biz 2001 yılından beridir, 20 yıldır bu işi icra ediyoruz. 20 yıldır Tokat merkezde veteriner hekimlik icraatını yapmaktayız. Mercan Veteriner Kliniği olarak 3 arkadaşız. Ahmet, Muhammed ve ben Fatih Koç. Üçümüz de büyükbaş hayvanlar, küçükbaş hayvanlar, sahipli ve sahipsiz kedi köpek dostlarımıza onların koruyucu sağlığını, teşhis, tedavi ve cerrahi, yumuşak doku cerrahi operasyonlarını yapıyoruz. Başarımızın sırrı, ben öncelikle şöyle söyleyeyim, sevginin en büyük ilaç olduğuna inancım var.
Çok güzel.
Hayvanları ve bu canlıları Allah'ın bize emanetleri olarak görüyorum her şeyden önce. O sebepten dolayı da onların tedavileri için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz diyebilirim.
Harika.